Bimarhane bin üç yüz sekiz tarihinde yapıldığı zaman akıl ve ruh hastalarının müzik ve su sesiyle tedavi edildiği bir merkez olarak imar edilmiş, yapılmış, Yıldız Hatun tarafından yaptırılmış. Ve e, Avrupa'da insanların akıl hastalarının içine şeytan kaçtı diye düşünülerek ateşlerde yakıldığı bir dönemde müziğin ve suyun o e, etkileyici sesiyle insanlar tedavi edilmeye çalışılmışlar ve önemli de başarılar elde edilmiş. Tabii müzikle tedavi çok önemli bir bilim, e, üzerinde durulması gereken, belki yeniden keşfedilmesi gereken bir bilim dalı olarak düşünülmesi gerekiyor. E, Eflatun'un, İbn Sina'nın, Farabi'nin e, müzikle tedavi çok ciddi anlamda kullanıldığını ve e, bu kullanımlarıyla ilgili de çok önemli öğretileri bize doğru e, rivayet ettiklerini biliyoruz. Biz bugünkü mantıkla düşündüğümüz zaman müziği veya elimizdeki C D'yi bir C D çaların içerisine koyarız, dinleriz, iyi oluruz diye düşünebiliriz. Halbuki böyle bir durum yok. Çünkü nasıl bir antibiyotiği istediğimiz hastalığa her antibiyotiği alamıyorsak, her hastalığa her dozda antibiyotiği alamıyorsak, bir vakit silsilesi takip ediyorsak aslında makamlar da bu anlamda kullanılmış müzikle tedavi noktasında. Vakitlere göre makamları tasnif etmişler. Hastalıklara göre makamları tasnif etmişler. Ten rengine göre, milliyetlerine göre, meslek gruplarına göre makamları tasnif, tasnif ettiklerini görüyoruz. Bir de bunun e, bir devamı olarak on iki burca göre, insanların burçlarına göre makamları tasnif etmişler. Şahsımızın da e, proje koordinatörü olarak görev almış oldu. E, on iki burca tekabül eden e, on iki makamın saz semailerinden oluşan bir albüm yaptık. E, Şifaname adını verdik bunu da. Tabii bu Şifaname albümümüz Bizim e, az önce ifade ettiğim mesleklere, ten renklerine, milliyetlerine göre, hastalıklara göre diye farklı farklı e, kategorilerde yapacağımız serinin ilk albümü olarak yer alıyor. Bunun içerisinde on iki tane makam var. E, Rast, Irak, İsfahan, Zirefkent makamları diye devam ediyor. Burada eserleri seçerken biz özellikle otantik olması, dinleyicinin çok rahatlıkla dinleyebileceği, yormayacağı e, saz eserlerini e, mümkün mertebe almaya çalıştık. Ve içerisinde e, Amasya'da en uzun e, şehzadelik yapan ikinci Beyazıt'ın da bir saz semaisini e, dinlemek mümkün. Neva Peşrev e, burada dinlemek mümkün. Tabii ziyaretçilerimiz burayı gezerken de e, müzenin içerisine aslında bu müzikleri veriyoruz. Bunları dinletiyoruz. Bu aynı zamanda bizim e, bir kültür yayınımız olarak da hediyelik eşya reyonumuzda da yer almış durumda. E, böyle bir çalışmamız birinci adımını attık diyoruz.